Merhaba, iyi günler. on dört Mayıs iki bin yirmi üç. Hayırlısıyla seçim sandıkları kapandı. Az önce oy verme işlemi bitti. Biz de Anneler Günü'nü ailecek kutladık ve öğleden sonra da annemi, büyük nenemi, nenemin atasını Ayşe nenemi ziyarete mezarlığa gittik. Seçim sonuçları halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Yarın sabah bir güzel yorum yapacağım. Şimdi bu mistisizm, gizemcilik, tasavvuf. Henri Serouya. İnsanlar bu dünyadaki varlıkları üzerine düşünmeye başladıklarından bu yana bir türlü akıl erdiremedikleri bu varlığın hikmetini anlamaya çalışmışlar. Anlayamadıkları içinde bir takım duyularla, bir takım coşku, coşkunluklarla, sarhoşluklarla bu sırrı çözer gibi olmanın tadını bulup dinin içinde ya da ona karşı mistisizmi yaratmışlardır. Çok yanlı, çok çeşitli belirtileri olan mistikliğin, mistikliğin, tasavvufun ne olduğunu merak edenler az değildir. Gizemlerle karışık olduğu için anlaşılması güç olan bu sorunu size Henri Serouya en yalın bir dille ve açık açık anlatıyor. Elbette eksikleri var. Hele İslam mistizmini yani tasavvufun anlatılması için yeterli değil. Ona ayrı bir cilt ister. Ama gene de bu konu üzerinde bir şeyler öğrenmek isteyenlere çok şeyler öğreten bir kitap bu. beş lira. Bütün gün çeviren Nihal Önol. Bütün gün bu konularla ilgili konuşuyoruz. Biraz da bunun köküne inmekte, bu kelime nereden çıkıyor, ne demekte büyük yarar var. Bu tür kitaplar insanlara bir yol göstericidir. Çok değerlidir. Ocak bin dokuz yüz altmış yedi. Uyarma. Mistisizm deyimi altında toplanan fenomen, plenomenes, şaşırtıcı olaylar, yalnız katıksız psikoloji alanında büyük önem taşımakla kalmaz, aynı zamanda derin insancıl niteliklere de sahiptir. Bu konuda pek çok eser kaleme alınmıştır. Bunların en önemlileri doğrudan doğruya büyük mistik gizemcilerin kaleminden çıkmış ve birinci sınıf vesika değeri taşıyan yazılar, sonra da derin filozoflar ve psikologlarca kaleme alınmış eserlerdir.
İncelememiz boyunca yüksek değer taşıyan bu yapıtlara da değinmek fırsatını bulacağız. Bununla beraber mistizmi gene de güç ve karanlık bir konu olma niteliğini kaybetmez. İçten ve bireysel olma özelliği bakımından başkalarına anlatabilme, geçirilebilme imkanları azdır. Fakat yukarıda sözü ettiğimiz çalışmalar sayesinde gittikçe daha fazla aydınlatılmaktadır. Öte yandan normal veya patolojik, psikolojik açısından olduğu kadar dinsel, metafizik açısından da çok belirli bir ilerleme kaydedilmiştir. Bu ilerlemeler mistizm konusu üzerinde tutku ve heyecanla eğilen gözlemciler sayesinde başarılabilmiştir. Konumuz çok geniş bir kapsamı kapsar ama biz ancak onu niteleyen temel ögeleri, elemanları kısa fakat özlü bir şekilde aydınlatmakla yetineceğiz. Bunu yaparken de işe mistizmin genel niteliğinden başlayacak, sonra sırasıyla anormal ve normal insanlarda deneme ve esrime, veç hallerini belirten psikofizyolojik nitelikleri, fenomenleri ele alacağız. En sonunda da çeşitli insan gruplarının eğilimlerindeki göze çarpan, birbirinden değişik ayrıntıları göreceğiz. Günümüzde çok ilgi çekici bir biçimde ortaya konmuş olan ilkel kavimlerde mistizm konusu, gelişmiş halklarda rastlanan psişik fenomenler konusunda da yeni ufuklar açmaktadır. Kısıtlanmış kapsamına rağmen bu mistizm de bu fenomenlerdeki bazı dalganışların nedenini daha iyi öğrenmemize yardımcı olmaktadır. Mistizm sırf dinsel nitelik taşımakla beraber ister deha sahibi, ister sanatçı, ister ozan, isterse filozof olsun, esası üzerinde kafa yormuş, derin derin düşünülmüş bulunan yaratıcı kimselerin gözünde gerçek olma vasfını kaybetmez. Şimdi şurada bir kelime dikkatimi çekti. Bunların en önemlileri doğrudan doğruya büyük mistik gizemcilerin kaleminden çıkmış ve birinci sınıf vesika değeri taşıyan yazılar. Sonra da derin filozoflar ve psikologlarca kaleme alınmış eserlerdir. bin dokuz yüz elliler, altmışlar, yetmişler, kırklar insanlar kimmiş? Derin filozoflar derin. Sonra günümüze doğru geldik. Kimler derin oldu? Metafizikçiler derin oldu. Metafizik bir düşüncenin derinliği söz konusu olamaz. Metafizik düşünce adı üstünde ispat edilemeyen fizik ötesi olabilir, olamayabiliri belirleyen bir düşüncedir. Fizik hep olabilirdir. Fizik, kükürt burada kükürt, Cıva burada cıva. Çin'e gittiğin zaman da kükürt, kükürt, cıva yine aynı cıva. Fizik, kimya yine aynı. Kükürt ile demir tozunu karıştırırsak mıknatısla demir tozunu ayırabiliriz. Fizik. Eğer kükürt ile demir tozunu yakarsak ateşle asla mıknatısla geri alamayız. Kimya. Yani bilim her zaman bilimdir. Siyasilerin de büyük bir çoğunluğu filmdir. Onlar birinci bölüm nitelik ve metot. Bir. Mistisizm anlayışı. Her şeyden evvel mistisizm konusunda düşünülen hataları zihinlerden uzaklaştırmak gerekir. Mistisizm deyimi bile adeta olumsuz bir anlam taşıyan bir deyim haline gelmiştir. Mistiklikten mistikliğe fark vardır. Şüphesiz sahte mistikler karşısında çekimserlik, duyanlara hak vermemezlik edemeyiz. Sahte densi, pseudo densi, büyük karanlığa gizlenmiş sırf olan şeye mistisizm derdi. Akıl dengeleri pek yerinde olmayan pek çok kimse de mistisizmi Maurizio Blondel'in yerinde olan deyimiyle etiketlenmişlerdir. Şöyle ki mistisizm patlos ve part hemus'tur. Acı veren şey. İçgüdünün dumanlı tutkusudur. Duygunun bedeni esrime hallerine, hatta cehennemi zevklere kadar götüren her türlü heyecanıdır. Kontrol edilemez güçleri söz konusu eden böylesine bir mistisizm anlayışı ciddi ve mantıki düşünen bir insana hiç uymaz. Mistisizmin ispiritizma ile de hiçbir ilgisi yoktur. Bu en yüksek bilgeliğe el koyarak onu kötülüğe kullanmaya çalışan sahte mistiklerin maskesini düşürmek de düşürmek için mantık eleştirmesine mutlaka ihtiyaç vardır. Bu eleştirme taklitleri, sahte benzerliklere dayanan hayalleri, çelişkileri bertaraf etmeli. Bir kelimeyle gerçek mistikliği sahte mistikten ayırt etmelidir. Felsefenin malı olan bu mantık, insancıl yüksekliklere, gerçek tanrısal yüceliklere karışmamak için bakışlarını mistiğin genel davranışına yöneltmelidir. Bu tanrısal yücelikten başka münhasıran mistik olan hiçbir şey yoktur. Zaten gerçek mistik bu kitabın çeşitli yerlerinde belirttiğimiz gibi mantık, mantık anlayışından yoksun değildir. Harika bir kitap. Yine ciltli, eski kitaplardan iplikli. Tavsiye ederim. Lütfen bu konuyla ilgili konuşacak olan değerli izleyiciler, takipçiler, değerli yazarlar, gazeteciler, aydınlar bu ilgi, bu e, metafizik düşüncelere ilgi duyan değerli insanlar bu kitaptan birer tane edinsin ve okusun. Ve bunun e, da benzerleri var. Onları da lütfen okuyalım.
Anneler Günü, annelerimiz, tabii bizim annemiz e, artık görevini yaptı. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Mezarını ziyaret ettim. Büyük nenemin, onun annesinin de mezarlarını, atalarımı ziyaret ettim. Annelerimizin hakkı ödenmez. Onlar bizleri yarattı. Onlar bizleri e, büyüttü. Onlar bizlere emek verdi. Onların hakları ödenmez. Onlar üstünde neler yapsak annelerimiz, babalarımız, atalarımız, ailemiz hakkında ve bu toplum hakkında, bu halk hakkında asil, asil millet. Dünyadaki her insan asildir. Geçen gün e, kitapta okumuştum. İşte aristokrat aileden geliyor falan. Aristokrat yok öyle bir şey. Her insan asildir. Zenci asildir, Çinli asildir, Yahudi asildir, Ermeni, Rum, Finli, Kızılderili, Kanadalı, Mançuryalı, herkes asildir. Bütün insanlar asildir. Herkesin sevdiği bir oğlu, bir kızı vardır. Bir damadı, bir gelini vardır. Herkes ailesini sever, toprağını sever, kültürünü sever. İnsanlar birbirini sevmelidir. Teşekkür ediyorum. İyi günler.